Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftayı yine bitirdik. Haftanın son işlem günündeyiz. Neler var önümde? Ekonomi gündeminin en sıcak gelişmeleriyle her gün karşınızda olmaya çalışıyoruz. Bugün de sıcak olan neler var? Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yukarı yönlü revize etti. Enflasyon tahminleri yükseliyor ama hedefte çok değişmiyor. Ne yaptılar? Hedef artık %31 ile 33 aralığına çıkarttılar. Mevduatlarda hareketlilik sürerken özellikle altın fiyatlarındaki artış da dikkat çekmeye devam ediyor. Ne oldu? 4000 dolara dayandı. Altın dolarda geriliyor tabii bu arada. Mehmet Şimşek'in vergi affı ile ilgili bir açıklaması var. Net bir mesaj verdi. Vergisini zamanında ödemeyeni ödüllendirmeyiz dedi. Diğer taraftan motorine bir zam geldi. Tam 58 liraya çıktı. 2 lira 7 kuruşluk bir zamdan bahsediyoruz. Hepsini detaylandıracağız. Bayram Bey ile karşımıza başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, ne diyeceksiniz? Bu kaçıncı revizyon? Yine tahminde revizyona gittiler. 25-29'du Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini 2025 yıl sonu için. Yine 31-33 seviyesine yükselttiler. Ben artık şey yapamıyorum, yani not alsam bile karıştırıyorum bu kaçıncı tahmin değişikliği diye.
Vallahi herhalde 6. falan olması lazım Ebru Hanım. Niye 6. olması lazım? Şimdi 8 Kasım'da 2024'te enflasyon hedefini açıklıyor. Merkez Bankası %14 diyor. 2025 yılı için. Biz dedik ki o zaman enflasyon 35-40 inerse mutlu oluruz dedik. 40'lara falan inerse dedik. Bak ondan 14 135-40 diyoruz. Sonra Aralık'ta bir daha Merkez Bankası bir hedef koyuyor. Ya diyor bu olmayacak, 16-26 yapalım diyor. %16 %26 arası bir enflasyon olur diyor. Biz dedik ki olmaz. Uymuyor. Gidişat bunu göstermiyor. Sonra 7 Şubat'ta bir toplantı daha var. Enflasyon toplantıları. %19'a 29 aralığına çıktı diyor. Sonra Temmuz'da ya da Haziran'da bir enflasyon toplantısı daha yaptılar. Orada diyor ki yok diyor, %25 ile 29 aralığına çıkar diyor. Sonra o da olmayacak diyorlar. Geliyorlar şimdi bakıyoruz bir enflasyon toplantısı da. Şimdi rakam çıktı 31-33'e. Biz bunun hepsini olmayacak baştan zaten söyledik.
Evet.
Kaldı ki Merkez Bankası'nın hani o kadar hatalı ve yanlış ki ve da yanlış artık ne diyorsanız deyin, bir Merkez Bankası'nın bu kadar tahmin dışı, gerçek dışı, gerçeğe yakın olmayan tahminler yapması mümkün olmaz, olamaz. Olamaz. Olursa sana kimse güvenmez. Merkez Bankası Türkiye'deki en güvenilir kurum, bu kuruma olan güveni de şu an sarsıyorlar.
Doğru.
Bakın bunlar sarsıyor. Kimse kusura bakmasın. Sen şimdi diyorsun ki ben %14'tü benim tahminim. Şimdi olmadı, ben 32-33'e çıkardım. Ya bu olacak şey değil.
İki katından fazla.
Hı hı.
Ya böyle bir yanılma olabilir mi? %100'den fazla yanılma olabilir mi? Yanılmadı. %10 yanılırsın. Altı aşağı yukarı %10. Hadi %20. Ya %100 yanılma olabilir mi?
Evet.
İki katından fazla, %100'den de fazla. Ya bunun mantığı yok. Yani akla hayal uymuyor. Kusura bakmasın. İşte o nedenle diyoruz ki Türkiye'de bir politika yok. Herkes kafasına göre çalıp oynuyor. Ekonomi yönetenlerin hepsi kafasına göre çalıp oynuyor. Bir ritim yok. Orkestra şefi varmış gibi oynuyor, o da yok. Çünkü o şefe tepesine de başka birileri var. Onu da başkaları oynatıyor. Yok yani. Akla heyecana uymuyor mu ya? Olacak şey değil. Bak rakamları bir daha söylüyorum. 8 Kasım 2024 enflasyon hedefi %14. Olamaz. Çünkü bir önceki enflasyon zaten %100 üzerindeydi. Oraya gelirken ki. Dönüyorsun. Yok diyorsun ya Aralık'ta biz diyorsun %16, %26 olur. Bu olmadı diyorsun. Peki dedik hadi Şubat'ta 19-29 diyorsun. Sonra yok olmadı 25-29 diyorsun. Şimdi getirdin yok ya diyorsun. 31-33 aralığı olur. Ortalaması da 32. Mantığa uymuyor Ebru Hanım. 14 nire, 32 nire. Hadi bakalım şimdi. İki kat desen 28 olur.
Evet. Maalesef öyle.
Dolayısıyla kimse Türkiye'de enflasyonla ilgili bir şey söylemiyor çünkü hepsi yalan çıkıyor. Neden biliyor musunuz? Kamunun harcamalarını kısamıyorlar, disipline edemiyorlar Ebru Hanım. Enflasyonun ana kaynağı orası. Disipline edemiyorlar. Ha, bakın şu anda altına imza atarım. Kim istiyorsa imza atarım. Bakın çok bu kadar da iddialıyım. 2026 yıl için yapılan bütçe 4,5 trilyon TL'lik ek bir açık gelecek. Normal açığın üzerine açık gelecek. Niye? Çünkü nereden geldiği belli olmayan para çıkacak ortaya. Nereden bulacaksın o parayı? 4,4, 2,2 trilyon 1, 2,1 galiba hatırladığım kadarıyla. Diğer vergiler ne bu diğer vergi abi? Bilmediğimiz vergi ne? Yok. 2,4 trilyonda diğer gelirler diyorsun. Hangi diğer gelir abi? Yok. Nereden bulacağım parayı? Bulamayacaksın. O zaman başka şey yok. Enflasyonu kazanacaksın. O zaman senin 2024 2025 için %15 koyduğun enflasyon 2026'da %16'ya çıkmış. Bana bırakın 2025'te tutturmayı. 2026'da bile tutturamıyorsun. Ya bu kadar yanıl olabilir mi? Bir Merkez Bankası bu kadar yanılma yapabilir mi? Mümkün değil ki. Akla uymuyor. Dön. Diğer taraftan 2026'da ben de iddia ediyorum 2026'da 30'un altında enflasyon olmayacak. Gerçek enflasyon 30'un çok üzerinde olacak. Eğer uygularsa ama şu an gördüğüm 16'nın falan tutması mümkün değil. Aklı uymuyor. Niye uymuyor? O 4,5 trilyonun kaynağını açıkla. Nereden bulacaksın? Bulamayacaksın. Enflasyonu gazlayacaksın.
Evet.
Enflasyon vergisi yapacaksın.
O fark etmez.
Bulamayacaksın çünkü yok.
Çok zor bir şey değil. Sadece yine tahmin yükseltecekler ama hedef değişmeyecek. Yine %5'lik hedefimizi koruyoruz ama tahminimizi yükselttik diyecekler ki enflasyonu doğru ölçmediğin sürece yani Türkiye'deki hiçbir şeyi doğru ölçebilme şansımız da yok tabii ki.
Yok. Şimdi Ebru Hanım, şimdi bakın bunu bir de ödeyecek kesim var. Kim ödeyecek bunu? Bunu kim ödeyecek? Şimdi bu faturayı birinin ödemesi lazım.
Orası belli.
Diyorsun ki ben 4,5 trilyon harcayacağım. Kaynağım param yok. Birinden alacağım diyorsun. Birini çarpacağım. Birisi çarpacak bu işte.
Evet.
Yok çünkü gelirin yok mu? Bütçede geliri göstermiyorsun. Diğer gelir. Hangi diğer gelir? Ha diğer vergi diyorsun. Hangi diğer? Yok. O vergi artırırsan, diğer vergi koyursan bunun enflasyon etkisi olacak. Birinci cebinden çıkmazsan fakirleşme olacak. Birinci cebinden almasından bu parayı birinci cebinden alacaksın. Sanayinin daraldığı, ticaretin daraldığı yerde sen parayı hangi diğer vergiden toplayacaksın? Bak sanayi çöküyor. Bütün rakamlar ortada. PMI verili İstanbul Sanayi Odası sürekli aşağı doğru geliyor. Felaket durum. Peki nasıl sen bunu karşılayacaksın? Karşılayamayacaksın. O zaman enflasyonu gazlayacaksın.
Evet.
Enflasyonda bütün kötülüklerin anası enflasyondur Ebru Hanım. Ahlaksızlığında her şeyin anası kökü enflasyonda. Maalesef yine enflasyonu gazlayacaklar. Onun için o %16 hedefte tutulacak önümüzdeki sene için.
Peki enflasyon demişken enflasyonun en büyük etkilerinden biri de zaten motorin zammına gelelim. O zaman yine 58 lira bandına yükseldi. Motorin 2 lira 7 kuruş birden zam geldi.
Peki. <laughs> Ebru Hanım. Şimdi niye bu zam geldi biliyor musunuz? Hadi gel bakalım. Şimdi bir ay öncesiyle, bir ay öncesine göre bu zam geldi. Bir ay öncesine iki kere zam geldi. Bir ay önce 51, 50, 51, 50 falandı. Yani hafızam yanıltmıyorsa motorun yaklaşık olarak. Motorun fiyatı, mazotun fiyatı. Şimdi biz mazotu Milano borsasından baz alarak alıyoruz. Tamam, fiyatımız ona göre diyoruz. Bir ay önce Milano borsasında 1 euro 59 centmiş mazotun litre fiyatı. Bak rakam burada. Şöyle tutayım. Herkes de görsün. Bak. Bakın.
Evet.
Şurada görünüyor bakın. 1 lira 59 cent. Tamam mı? Şimdi düşmüş. Nereye düşmüş? Bakın şurada. 51-55 civarında şu an. Peki motorun bu kadar gerilerken petrol fiyatları dünyada aşağı doğru gelirken motoruna niye zam yaptınız?
Biz de niye?
Bana bir sizden niye zam yaptın abi? Kur artışı da enflasyonun altında. Faizin altında kur artışı. 0.41. Peki niye zam? Bana birisi izah etsin. Bu zammın mantığını aklına birisi izah etsin. Yok. Niye? Şu an bütçe finanse edecek para bulamadıkları için enflasyonu gazlayıp oradan ÖTV ve KDV toplayıp en hızlı benzin motorundan geliyor. Nakit alışveriş o cırt yapıp maliyeye yazıyor.
Evet.
Oradan geldi parayı da şimdi ekonomi çevirecek. Ne oldu? Enflasyonu niye gazladı?
Bakın bunu yaptıkları için, bildikleri için de enflasyon hedefini 31-33'e çıkartıyorlar. Ve biz bunu zaten bir sene önce söyledik, siz bunu yapamazsınız. Çünkü bu bütçeyle bu dönmeniz mümkün değil. Bütçenin geliri yok çünkü. Gelir kalemi eksik. Eksik yeri birden tamamlaman lazım. Harcamayı kısacağın yere sen sürekli geliri arttırmanın peşindesin. Ama yanlış olmuyor. Çünkü o geliri üretecek bir sistemin yok. O gelir yaratacak bir sistem yok. Dolayısıyla maalesef önümüzdeki senede, bu senede enflasyon hedeflerinin tutması mümkün değil. Herkes, bütün vatandaşlarımız ayaklarını buna göre, hayatlarını buna göre idame ettirecekler. Buna göre ayarlayacak, buna göre düzenleyecekler. Çünkü önümüzdeki dönemde de zamlar devam edecek. Hayat pahalanmaya devam edecek. Sıkıntı büyüyecek. İşte onun için diyoruz ya, gelecek 6 ay, geçmiş 6 aydan daha kötü olacak diye. Maalesef bunu 4 senedir söylüyoruz. Hakikaten 4 senede devam ediyor. Umarım yanılırız. Ne diyeyim?
Evet. Peki biraz da yatırım tarafına geçmek istiyorum.
Evet.
Baktığımızda doların yükselişi geriledi. Altın yeniden 4000 dolar sınırına çıktı. Tabii herhalde biraz da bu Amerika'da açıklanan özel sektör istihdam verilerinin iş gücü piyasasında zayıflamaya işaret etmesinin de etkisi vardır. Diğer taraftan yatırımcıların yeni bir faiz indirimi beklentilerini de güçlendirdi tabii bu gelen rakamlar. Tabii bir de ülkenin kapanması var. Tarihinde Amerika'nın en büyük hükümet kapanmasından bahsediyoruz. Yani bu yine güvenli liman talebini arttırdı mı? Ne dersiniz? Şimdi de yıl sonu beklentisi için gram altında yeniden 6.000 liralar mümkün diye konuşulmaya başlandı.
Evet. Şimdi Ebru Hanım, size iki tane bugün gelen rakam vereceğim. Bir tanesi Çin dün ABD piyasalarında ABD doları cinsinden borçlanmaya gitti. Buna ihtiyacı olduğundan değil, zaman zaman piyasalar kendilerini ekonomik kriterlerini ölçmek için devletler bu borçlanmalar yapar, büyük devletler. Şimdi Çin böyle bir borçlanmaya gitti ve Amerika'nın hazinesinin Amerika'da yaptığı borçlanmadan çok daha düşük faizle borçlandı. Şimdi bu çok vahim bir durum Amerika açısından. Bakın, vahameti göstermek için altına bir daha çizerek anlatıyorum. Çin, Amerikan piyasaları, Amerika'nın içinde ABD hazinesiyle hemen hemen başa baş, hatta bir tık altında borçlandı. Bu ne demek biliyor musun? Amerikan ekonomisi Çin almış başını gitmiş ya da Amerikan ekonomisi geriye doğru gidiyor demek. Amerikan devletin hazinesine güven giderek sarsılıyor demek. Bu para birimine de güvensizlik demek. Amerika'nın ekonomisinin Çin'e yakalaması kısa vadede mümkün değil demek. Her türlü okuyabilirsiniz. Bir sürü altta sonuç çıkar bu. Çünkü sosyal olaylarda bir sürü olay girer, sonuçta bir sürü de olay çıkar. Öyle düşün. Bir sürü şekilde okuyabilirsin. Dolayısıyla bütün bunlar istihdam vesaire hepsi zaten bunu gösteriyor. Bir yabancı devlet gelip senin ülkende senden daha ucuza borçlanıyorsa veya seninle beraber borçlanıyorsa senin durumun iyi değil o zaman.
Evet.
Tamam. Senin vatandaşın senden daha çok o devlete güveniyor demek. Dışarıdan gelen devlete güveniyor demek. İşte bütün bunları topladığın zaman ortaya bir manzara çıkıyor. Amerikan ekonomisinin durumu iyiye gitmiyor. Devlete güven sarsılıyor. Hazinenin politikaları yanlış. Merkez Bankası işte bunu şey yapmak için faiz indirecek. İşte bunları topladığın zaman altın ve benzeri emtia, altın, bakır, gümüş, platinyum gibi metaller hızla yükseliyor. Metal demeyelim onlara, aslında değerlendirme sistemi <laughs> diyelim. Tamam mı? Parayı. Bu sefer ne oluyor? Güvenli liman olarak oraya doğru gidiyor. Şimdi 20 gündür bakır. Mesela bakır inanılmaz şekilde yükseliyor.
Evet.
Bir de Amerikan devleti bir açıklama yaptı. Dün 10 tane yeni 10 tane elementi, bakır, gümüş dahil 10 elementi daha Amerikan ulusal ekonomik ve savunma güvenliği için kritik metaller ilan etti. Kritik mineraller ilan etti. Bu talebi bu şeylere, metallere, mineraller daha da fazla artacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla bunların fiyatları yükselecek. Bu ne demek? Fiyatların yükselmesi aracı olan para biriminin değer kaybetmesi demek. Amerikan doları değer kaybediyor. Önümüzdeki dönemde değer kaybedecek. Faiz de indireceksin. Ekonomi canlandırmak için. Bu ne yapar? Güvenli liman talebi çok artırır. Bu da altını, gümüşü, platinyum, bakırı yukarı doğru itecek demek. Yani bir döngü olarak yukarı doğru itecek demek. Tabii ki yani bakın hayatta sürekli böyle çıkışlar yok. Şöyledir. Böyle çıkışlar vardır. Bu çıkış <laughs> yanlıştır. Anlatabiliyor muyum? Bunun dönüşü hızlı olur.
Sürdürülebilir de değil zaten nereye kadar.
Bunu iyi anlamak lazım. Zaman zaman fiyatlarda dinlenmeler olur vesaire olur ama yön yukarı doğru devam edecek. Şu an dünyadaki hem siyasal kırılmaların hem ekonomik kırılmaların tekrar düzene çıkması kısa zamanda çok mümkün görünmüyor. Çok açığı bu. Yani Batı ekonomilerinin ve siyasetinin çok kısa zamanda bir raya düze çıkması, bir raya oturması çok mümkün görünmüyor. Bu da güvenli liman talebi oraların halklarını artırdığı için talep de artıyor.
Evet.
Dolayısıyla altın, gümüş talebi artıyor. Dolayısıyla o metaller yükselmeye devam edecek. Gümüş özellikle savunma sanayinde, güneş enerji sistemlerinde çok ciddi talebi oluştu şu an.
Hı hı.
Dolayısıyla gümüşün bir de yani yatırım tarafını bir tarafa bırakın, endüstriyel değeri de çok arttı. Endüstriyel talebi de çok arttı. Bu da gümüşü daha fazla yukarı doğru itiyor.
Evet. Diyelim o zaman bu haftayı da böyle kapatmış olalım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bakalım pazartesi günü ekonomi adına neler olacak, hangi sıcak gelişmeler olacak. Onları değerlendirmek için biz yine burada olmaya çalışacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.